Taşıyayım ben.
Dışarı çık. Çıkart dışarı. Sen değil sen değil.
Çıkartamam ki. Kim?
Ben çıkartayım mı?
Çıkart.
Tut.
Anne sen köpeklerden korkmuyor musun?
Tut Poyraz. Bunlardan korkulmaz kız, bunlar küçücük. Bunlar minik.
Bunlar var ya.
Oo, bunlar çok tatlı. Buna bak.
Sevebilirsin bakın bu köpekleri.
Oo.
Gerçi benim makine ne kadar sağlam onu da bilmiyorum.
Kork. Gel hadi. Gel. Gel. Bu arada Okan şey. Boş ver. Oğlum o bana geliyor ya. Hayır kon. Yeme koy.
Geç bakalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bugün biraz daha yorucu geçti. Ee, bizim burada... Dur oğlum. Dur. Bak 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 bak. Asil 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 asil. Asil asil. Bunları gördüğüm zaman oyun oynayası geliyor. Bak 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 bak. Bak. Tatlılığa bak, tatlılığa bak. Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Kont.
Kont. Sen ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Kıskanıyor. Hemen kıskanıyor. Bana bakın bakalım. Dur bakayım. Kıskanma. Kıskanma. Bugün keyfiniz daha iyi. He? Doktora gittiniz, veteriner sizi şey yaptı değil mi? Bak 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 bak. Konta bak, konta bak. Size kulaklarınıza böyle sprey sıktı. Parazitlerden biraz biraz kurtuldunuz. Pirelerden de kurtuldunuz. Herhalde keyfiniz yerine geldi. Değil mi?
Kim?
Oğlum sizi sevmeye doyamıyorum lan. Sevmeye doyamıyorum.
Bu herhalde şey.
Bak şuna bak, şuna bak. Aşilliğe bak.
Kont. Kont bu.
He? Evet. O Zeyna. Zeyna. Senin buraya ne oldu öyle? Kim bir? Ha, bir şey yokmuş. Aferin size. Aferin size. Şşt. Gel buraya.
Kuyruklarına bak.
Şşt. Hı? Evet. Geliyor musunuz?
Kısacık.
Bak çok küçükler. Çok küçükler böyle.
Yaprak yiyorlar.
Çok küçükler.
Şuradan yaprak alıyorlar, yiyorlar hep.
O ne var ya, o ne? Oyun istiyorlar. Oyun, oyun, oyun. Oyun zamanı çünkü. Biraz önce birbirlerine nasıl girdiler bunlar ya? Ha?
<laughs> Aynen.
Bunlar da bize motive oluyor. Çok
Evet bunlar.
sürekli oyun istiyorlar bu sıpalar.
Uçuyor.
Sürekli oyun istiyorlar. Bugün veterinere götürdüm. Veteriner gayet sağlıklı dedi.
Tire Veteriner Kliniği.
Evet. Tire Veteriner Kliniğine götürdük. Gayet sağlıklı dediler. Ama ne olur ne olmaz diye bir daha parazit aşılarını yaptılar. Bir de karma aşısı yaptılar. on beş yirmi gün sonra da tamamen korunmak için bir aşı bir de kuduz aşısı olacaklar. Ondan sonrasında aslan parçaları olabilir. Gelişiminde vesairesinde herhangi bir sıkıntı yok.
yirmi bir gün sonra. üç hafta sonra.
Tam üçkağıtçılar bunlar. Birbirlerine giriyorlar, kavga ediyorlar. Ama doğalarında var, o kadarcık olsun. Eşek sıpaları.
Çıkmaya çıkacak. Baba biliyor musun?
Çok asil hayvanlar.
Baba biliyor musun? Erkek şuradan çıktı.
Hı?
Şuraya çıktı erkek.
İzin vermeseydin. Hayır deseydin.
Çıksana ne olacak?
Hayır.
Geri indirdim sonuçta.
Bu arada bu köpekleri <clears throat> yavrularımızı bizlere gönderen Sivas'tan Mahmut abimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Çok asil ve güzel tatlı hayvanlar. Bak
Düşmesinler oradan.
se- sevgi bile böyle köpeklere yaklaşamazken şimdi hayvanlarla bayağı bağ kurdu. Bu da bizi çok mutlu ediyor tabii ki. Bunlar üç beş ay sonra buranın aslanları olacak. Bak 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 hemen gidiyor. Hemen gidiyor. Öyle. Hemen yatışa da geçerler. Böyle tatlılar. Şimdi konumuza gelelim. Yavrularımızı görünce tabii unutuyoruz. Bakın bu da benim bir değer yavrum. Elif, ne yapıyorsun kızım?
Yerden yaprak topluyorum.
Hmm, yaprakları topluyorsun. Bir şey soracağım sana. Sen mi tatlısın, Zeyna mı? Sen mi tatlısın?
Bilmem.
Karar verin. Hangisi tatlı? Bakın bakalım. Bu mu tatlı?
Zeyna tatlı.
Zeyna mı? He?
Zeyna tatlı. Zeyna geldi.
İşte Zeyna geldi. Bu konttu. Ama hareketlere bak. Hareketlere bak.
Burada benim asıl işim olan, asıl işim olan konuyu anlatayım. Gördüğünüz gibi burası bir orman oldu. Bu ormanda, bu ormanlarında, yani bu ağaçların şeyi ee, bu dut ağacından geliyor. Dut ağacı çok devasa böyle ee, yaklaşık yirmi metre çapında falandır. yirmi metre çapında bir alanı kaplayacak şekilde devasa bir dut ağacıydı burası. Bu da dut ağacı ama e, daha toplamadan düşüyordu. Sadece pislik yapıyordu. Diplerine pislik yapıyordu. Aynı şunlar gibi. Ve bize hiç nasip olmuyordu yemek. Biz de geçen sene bunları aşılattık. Aşılattık ama işi bilmiyorduk. Aşılatınca bu alanı da belli bir zaman sonra kesmek gerekiyormuş. Şu alanı. Çünkü gücü buraya versin. Şu alana versin. Tabii biz bilmiyorduk. Şimdi acemiz, yani tam olarak daha köylü sayılmayız. Ondan sonra ee, burayı aşılattıktan sonra komşular sağ olsun burayı kesmemiz gerektiğini söyledi. Testereyle burayı uçurduk. Ve buraya dağ gibi bir odun çıktı. Bu da asıl odunlar, kütükler vesaire falan burada. Ben şimdi bunları bir de yarın buraya çit çekilecek. Güvenlik açısından bu yavrularımızı yavru köpekler için ve ee, kedi köpek girmesin diye biz komple çevreye çit yaptıracağız. Maliyetlerden dolayı birazcık yavaş ilerletiyoruz. Maalesef şu direğin bir tanesi yüz T L. Bir tanesi. Normalde bu tam olarak emin değilim ama elli elli altmış altmış profil. Altında bir bayrak var. Ee, işim gereği biraz bilirim. bir yirmi boyu var ve yüz T L bu. Biz bunu daha kısa yoldan bir şeyler ayarladık.
Baba bak, tam büyük bir tane yaprak.
Hmm, aferin kızıma.
Bunun üstünde bulduğum yerden yaprakları bunun üstüne koyacağım ve bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Aferin sana güzel kızım. Burada salçalık.
Biberler var. Hayır. Hayır. Şşt. Güneşte kurutuluyor. Geçen seneden komşular da yapmıştı. Çok güzel olduğunu görmüştük. O yüzden komşularla beraber biz de yapıyoruz.
Gel buraya, gel buraya. Gel gel gel.
Komşuların da sevginde eline sağlık. Hayır, o köpekleri oradan al. Şimdi bana dünya kadar iş çıktı.
Bir de.
Burası için. Şöyle köye taşınacaklar için söylüyorum. Hiç kolay değil. Ama bunun bilincindeyseniz veya daha öncesi çalıştıysanız böyle yerlerde falan, yani daha doğrusu köy geçmişiniz varsa bunların bilincindeyseniz hiç zorunuza gitmez. Tam tersine daha çok keyifli çalışırsınız. Ama eğer ki köy geçmişiniz yok da ee, çalışırken zorlanmaya başladıysanız pes etme olasılığınız yüksek. Bunun için bence deneyimlemeniz gerekiyor derim. Şu patlıcana bakacaktım bayağıdır. Olacak olacak dedim. Yok, daha var bunun şeyi. Bu arada hasatlarımızda biraz biraz yine oluyor.
Bak kardeşim neyle oynuyor. Kız ona. O da oynamaya başladı.
Domatesler falan. Bunlar daha yeşil.
Bırakın onu. Bırakın. Bırakın.
Burada bunlar yeşil. Bunları suladıkça güzel güzel büyütüyor, büyüyorlar. Bak.
Oynayın ya. Gel.
Burada şöyle şey var. Bak yaramaz. Yaramaza bak yaramaza. Git. Şikayetçi.
Kim geldi sanıyor? Zeynel geldi.
Biberlerimiz de oluyor.
Burası muhteşem.
Biberlerimiz yine muhteşem bir şekilde oluyor.
Gel, gel. Sanki tutamayacağız. Gel, gel. Sanki tutamayacağız.
Biz unuttuk bu arada.
Hepsini
Şurada bir kabak vardı. Kabak iki buçuk karış. Devasa bir şey oldu.
güzel yapmışsın.
Yani şunu düşünün yani.
Ellerine sağlık.
Şöyle bir şey. İki buçuk karış kabak var.
Dur bakayım.
Hani bunun ağırlığı en az iki kilo üç kilo var. Bunu unuttuk.
Baba.
Tohuma bırakırız.
Bunlar çok sıcak suya saldırıyorlar.
O zaman su verin oğlum.
Ne?
Serin su verin. Ondan sonra yeni su getirin.
Suları
Burada da patlıcanlar büyüyor.
Ben su getirip geliyorum bunlara.
Tamam, gelsinler istediği kadar.
Patlıcanlarımız büyüyor ama daha da büyüyecekler. Bunları biz közde pişirdik. Çok lezzetli oluyor. Şöyle yuvarlak yuvarlak.
Merak etme.
Bak şurada var. Daha patlıcan almak nasip olmadı bize. İnşallah bu bahçeyi daha güzel, daha profesyonel hale getiririz. Bak. Ne yapıyorsunuz siz? Eline sağlık. Çok lezzetli.
İnşallah koyulaşır da.
Koyulaşır, koyulaşır. Koyulaşmasa da böyle de gider. En azından ziyan etmemiş oluruz.
Neyi?
Odun ateşinde olduktan sonra.
Gelme oradan buraya yavrucuğum.
Gel canım. Canım geliyorsun.
Şimdilik ocağımız yok. Şöyle inşaat demirleriyle tuğlaların içinden geçirerekten yaptık.
Yaklaş öyle koş.
Gel. Gel gel gel.
Gel gel.
Poyraz.
Efendim.
Yaklaş bir.
Koş koş. Koş koş.
Ne oldu? Senden hızlı mı koşuyorsunuz?
Hayır ama koştum. Sen koş. Koş Elif, koşabilirsin. <laughs> Bırakmıyorum zaten.
Yakala, yakala. Yaklaş. Konta yaklaş öyle koş.
Aynen. <laughs> Kol çıktı başka türlü. Koş. Elif.
Yakala. Koş.
Elif hiç hemen ya.
Ya Elif konta yakın koşsana.
Ya ama başka şekilde kafa ki.
Tamam sen koş.
Heh, geliyor. Elif seni.
Siz video çekin bakalım.
<laughs> Sen, sen mi olacaksın?
Hmm.
Tamam.
Gel bakayım.
Evet, sıra babamda. Hop. <laughs> Ama dur oğlum, sayılmıyor. <laughs> Baba seni direkt. <laughs>
Bırak, bırak, tamam bırak.
Koştu baba koştu.
Baba koştur aynen. Baba koştursana. Baba neden koşmuyorsun?
Hadi koş. Koş. Koş koş hadi.
<laughs>
Otur. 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 Sen de. Sen de otur. Sen de otur. Otur. Otur kızım. Otur. Otur. Hadi sen de otur. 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 Ne yapıyorsunuz? Beni mi dinliyorsunuz siz? Bana bakın. Bana bak. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Bak buraya bak. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz siz? Yemek mi bekliyorsunuz? He? Yemek mi bekliyorsunuz siz? Hı? Kızım. Kızım. Kızım.